Para, sadece kağıt mı? Yoksa bilinçaltımızın bize oynadığı en derin oyunlardan biri mi? Carl Gustav Jung'a göre insanın dış dünyadaki deneyimleri, iç dünyasındaki gölgelerin bir yansımasıdır. Yani fakirlik bir kader değil, bir bilinç yapısıdır. Zenginlik nedir? Bize göre bir banka hesabı mı? Yoksa hayat enerjisinin, içsel bütünlüğün bir sonucu mu? Jung der ki, bilinçaltına bakılmadığında yaşam onu kader olarak yaşar. İşte bu yüzden zenginliğin ilk adımı bilinçaltı farkındalığıdır. Birinci adım, gölgenle tanış. Gölgen, senin bastırdığın arzular, korkular, hatta para hakkında taşıdığın olumsuz inançlardır. Zengin insanlar kötüdür, para beni bozar, hak etmiyorum. Bu cümleler gölgenden gelir. Onları tanımadıkça para da senden uzak durur. İkinci adım, içsel anne baba arketiplerini incele. Zenginliğe dair tutumlarının çoğu, çocukken duyduklarınla şekillendi. Baban parayı stres kaynağı olarak mı gördü? Annen sürekli tasarrufla mı yaşadı? Senin para kimliğin bu içsel anne baba figürleriyle konuşur. Üçüncü adım, personayı fark et. Jung'un persona kavramı, toplum için taktığımız maskeyi anlatır. Toplumun seni alçak gönüllü, fedakar ya da para konuşmaz olarak kodladığı bir masken varsa, sen farkında olmadan zenginliği itiyor olabilirsin. Dördüncü adım, bireyleşme yoluna gir. Gerçek zenginlik, kendin olma cesaretidir. Yani bireyleşmek, kendi değerini bilen, kendi potansiyelini yaşayan biri, parayı da hayatına çekmeye başlar. Çünkü para, kim olduğunu bilen insana gelir. Sonuç, zenginlik, banka hesabında değil. Zenginlik bilinçaltında çözülmeyi bekleyen kodlarda. Jung'un izinden gidersen, önce kendini tanırsın, sonra kaderini ve en sonunda zenginliği de.